Bu savaşı biz başlattık, biz kaybetmeyeceğiz.
Laf, söz bitti.
Sus artık yeter. Sen boşadın, ben aldım.
Haydi!
Bu konak benim, ben de karşınızdayım.
Kansa kan.
Böyle biz bu duruma düşeceğimize biz öyleydik. Bu nedir ya?
Gir şu konağa hadi.
Benim evim burası değil.
Halef dizisini izledikçe şunu fark ediyorum. Her bölüm biraz daha derinleşiyor. Sadece karakterler değil, o toprakların ruhu da hikayeye işliyor. Şanlıurfa'nın o kadim havası, geleneklerin ağırlığı ve karakterlerin modern dünyadan kaçışı, hepsi bir noktada birleşiyor. Yani dizi sadece bir aşk hikayesi değil, bir aidiyet, bir hesaplaşma hikayesi aslında. Serhat karakteri mesela. Onun dönüşü sadece memleketine değil, kendi geçmişine de bir dönüş gibi. İstanbul'da yıllarca başarılı bir cerrah olmuş ama belli ki içi hiç tam olarak huzura ermemiş. Şimdi Urfa'ya dönünce hem ailesiyle hem geçmişiyle hem de bastırdığı duygularla yüzleşiyor. Bence bu karakterin içinde büyük bir çatışma var. Ve bu çatışma dizinin ilerleyen bölümlerinde çok daha belirgin hale gelecek gibi. Bir de Melek meselesi var tabii. Melek, Serhat'ın kalbinde yanan o ilk ateş. Ama Yıldız da öyle kolay kolay göz ardı edilecek bir karakter değil. İki kadın, iki farklı dünya. Biri Serhat'a huzuru hatırlatıyor, diğeri ise sorumluluğu, aileyi, geçmişi. Yani Serhat, aşk ile zorunluluk arasında sıkışmış durumda. Bana kalırsa bu ikilem önümüzdeki bölümlerde iyice patlayacak. Bence gelecek bölümde en büyük kırılmalardan biri Melek'le Serhat arasında yaşanacak. Çünkü aralarındaki bağ hala çok güçlü ama çevre baskısı, aile meseleleri derken işin duygusal tarafı yavaş yavaş politikleşmeye başlıyor. Halef dizisi tam da burada güzel bir denge kuruyor. Aşk var ama ucuz değil, dram var ama yapay değil. O yüzden izleyici her hafta kendini o hikayenin bir parçası gibi hissediyor. Yıldız'a da biraz değinmek lazım. O, hikayenin en dengeli ama en tehlikeli karakterlerinden biri. Çünkü Yıldız duygularını göstermiyor, planlı hareket ediyor. Bana kalırsa birkaç bölüm sonra onun geçmişiyle ilgili ciddi bir sır ortaya çıkacak. Belki Serhat'la arasındaki bağın düşündüğümüzden çok daha derin bir yönü vardır. Kim bilir? Belki ailelerle alakalı bir sır, belki de eski bir ihaneti. Dizinin çekimlerine de değinmeden geçemeyeceğim. Görüntüler öyle güzel ki, o Urfa atmosferi, güneşin batışı, o taş evler, hepsi hikayenin duygusunu taşır hale gelmiş. Adeta bir sinema filmi estetiğinde ilerliyor dizi. Bu da Halef'i diğer yapımlardan ayırıyor bence. Yönetmenlik olarak da gayet başarılı buluyorum. Özellikle sessizlik anları, müzik kullanılmadan duygunun taşındığı o sahneler çok etkileyici.
Gelecek bölüm için benim tahminim şu: Serhat artık geri dönüşsüz bir noktaya doğru ilerliyor. Melek'le arasındaki bağ yeniden alevlenecek ama bu aşk büyük bir krizi tetikleyecek. Yıldız cephesinde de sular durulmayacak. Bir yüzleşme yaşanacak gibi geliyor bana. Belki de Serhat'ın ailesiyle ilgili bir sır ortaya çıkacak. Çünkü dizinin adı Halef, yani mirasçı, devam eden. Bence o haleflik kavramı sadece aile soyuna değil, geçmişten bugüne taşınan bir yükün sembolü. Genel olarak Halef dizisi bana umut veren bir iş. Türk dizilerinde uzun zamandır bu kadar karakter odaklı, kültürel altyapısı güçlü bir hikaye izlememiştik. Hem dramatik hem de şiirsel bir havası var. Karakterlerin duygularını gerçekten hissediyorsun. Hele o final sahneleri yok mu? Her biri ayrı bir çarpışma.